Mebrure ağlama artık lütfen. Ya bu kadar üstüne gitme çocuğun. Biraz zaman ver Taner'e. Okula gitti. Bak, bir gün seni gelip alacağım. Üçümüz oturup baş başa konuşuruz, tamam mı? Sakin ol lütfen. Tamam. Tamam Mebrure, arayacağım seni sonra. Hoş geldin.
Selam. Seninle konuşmamız gereken bir konu var.
Geçsene içeri. Hastaneyle ilgili mi?
Mahkeme çıkışı söylediklerim ağır geldi. Ve ilk yaptığın şey istifa etmek mi oldu Ömer?
Sözlerin ağır gelmedi. Artık bunu istemiyorum ben Gülfem.
Aramızdaki tartışmaları hastaneye yansıtmanı sana hiç yakıştıramadım Ömer. Hem bizim aramızda bir sorun yok ki.
Sorun aramızda değil. Hastanede değil. Sorun bende Gülfem. Ben dağıldım Gülfem. Ondan başka bir şey düşünemiyorum. Cevapsız sorularla boğuşmaktan başka bir şey gelmiyor elimden.
Hava çok güzel. Hadi seni dışarı çıkarayım.
Gel terasa çıkalım, biraz hava alırız. Hadi. Baktığını görmesem, onu birazcık tanımasam başkasını seçti, beni aldattı der geçerdim. Ama Gülru'yu tanıyorum. Cihan'la evlenmesinin bambaşka bir sebebi var. Bundan eminim. Ve bunu mutlaka öğreneceğim Gülfem.
Peki, o çok merak ettiğin sebebi ben sana söyleyeyim. Hala kabullenemiyorsun Ömer. Sana o kadının hedefi bendim diyorum. Seni istemesinin sebebi de bendim. Senden vazgeçmesinin sebebi de bendim. Sen benden vazgeçtin. O da babasının ölümünü mazeret edip senden vazgeçti.
Nefesini boşuna tüketiyorsun Gülfem. Sen bunları bana daha önce de söyledin. O zaman da inanmadım, şimdi de inanmıyorum. Biz Gülru'yla birbirimizi sevdik. Ben onun gözlerine baktığımda hala yaşadığımız aşkı görüyorum. Bu aşk dün de gerçekti, bugün de gerçek.
Çok etkileyici Ömer. Gerçekten çok etkileyici. Ama o büyük aşkın prensesi benim kardeşimle evlenmemiş olsaydı çok daha fazla etkilenebilirdim. Neden benim kardeşim? Bir düşünsene. Neden benim kardeşim? Bir gün Gülru hakkındaki gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacaksın. Ve o gün senin bu kadından kurtulduğun gün olacak. Üşüdüm ben. Hadi içeri geçelim.
Ha, bu arada sanırım sen davetli değilsin. Ama Gülru Hanım bu gece bir düğün yemeği veriyor. Aklına gelebilecek herkesi çağırmış. Evliliklerini kutlayacaklar. Gülru soyadımızı almasını kutlayacak. İstifanı kabul ediyorum Ömer. Ben kardeşimi kurtaramadım. Umarım gözünün önündeki gerçekler bir gün seni kurtarır.